Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunla tekrar karşınızdayım. Bugün oynayacağımız oyun Airhead. Airhead, Octato ve Massive Miniteam tarafından geliştirilen bir macera oyunudur. Yayıncısı ise HandyGames. Oyunda Body adlı küçük bir varlık olarak oynarsınız. Bu varlık şişirilmiş bir organizmayı baş olarak kullanır. Oyuna ilk başladığınızda sadece Body ile başlıyorsunuz, yani kafanız yok, sadece vücudunuz var. Oyun geniş bir bağlantılı dünyada keşif yapmanızı, evrim geçirmenizi ve karmaşık bulmacaları çözmenizi gerektiriyor. Head adlı bu şişirilmiş organizmanın hayatını tehdit eden bir sızıntıdan korumak için maceraya atılıyorsunuz. Airhead'in dünyasını keşfederken Head'in şişirilmiş kalmasını sağlamak için hava silindirlerini kullanmanız gerekecek. Aynı zamanda Head, dünyanın sırları hakkında bilgi edinmeniz gereken bir anahtar rol oynamakta. Mağaralara, eski yapılara ve diğer gizemli yerlere cesurca adım atmalı ve Head'i kurtarmalısınız. Yol boyunca yeni yetenekler kazanacak, yeni alanlar ve bulmacalar keşfedeceksiniz. Airhead'in garip dünyasının kurallarını anlayarak çevre, tuhaf yaratıklar ve eski teknoloji ile ilgili birçok bulmacayı çözmeye çalışacaksınız. Beden ve baş amacına ulaşmak için birlikte çalışmalıdır ve zaman geçtikçe bağları ve yetenekleri büyüyecektir. Airhead cesur renkler ve karanlık gölgeleri içeren güzel bir sanat tarzına sahiptir ve sizi gizemli bir dünyada keşfe davet eder. Oyun Steam ve Epic Games'te mevcut. Steam fiyatı 10 dolar, Epic fiyatı ise 300 TL. Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde başlıyor. İpucu bildirimleri, yol noktaları, bunları açık kapatabiliyorsunuz ve ben hemen oyuna başlıyorum.
Oyunun menüsünde mouse geçerli değil. Oyunun kendisinde de mouse geçerli değil arkadaşlar. Sadece klavyeyle oynuyorsunuz. WASD yön tuşları, space zıplamak, J bir objeyi çekmek için kullanılıyor. Evet, oyuna kafasız bir şekilde başlıyoruz. Evet, mesela şu J'ye bastığınız zaman çekebiliyorsunuz. Hemen şuradan üstüne gittiğiniz zaman da ittirebiliyorsunuz. Kafayı bulmaya çalışacağız şu anda. Hemen bir kum sörfü yapalım. Oyun bulmacaları kolay değil o kadar, yani basit değil. Bayağı bir saatlerinizi alacak. Bu arada kaybolabilirsiniz de. Aynı yerleri oynamak zorunda kalabilirsiniz. Mesela şu tüpler var. Bunlara da kafamıza hava basacağız. Tabii kafayı bulursak. Evet, o bize oradan bir şey yaptı. Bu arada suda boğulmak yok. O işin güzel tarafı. Kolla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Aslında daha rahat olur. Evet. H ile ipuçlarını öğrenebilirsiniz H'ye basıp. Şu şekilde size yol gösterebilir. Evet, nesneleri ittirmek ve bir de kendinize doğru çekmek demiştim J ile. Bunu ittiremiyorsanız çekeceksiniz. Böylece çektik. Buradan da ittiriyoruz. Hemen bir intro girdi. Evet, o da bize oradaki taşı çekerek yolu açıyor. Ve zıplayıp oradan yolumuza bir devam edelim.
Yukarı çıkıyoruz bu tarafa doğru. Bu tarafta ne var? Burada bir şey yok. Bu tarafa gidiyoruz. Aa, evet, bir de böyle şeyler var. İpler var. Bunlarla bir yere kolayca zıplayabilirsiniz. Bunlar hem düşman hem yardımcı. Yani çok değişik bir şey var. Bir dakika, ben yanlış yerden gittim. Buradan gitmem gerekiyordu. Kafanız olduğu zaman onlara bırakırsanız kafanızı direkt alıp götürüyorlar arkadaşlar. Mesela bak, bu burayı tutmuş, bırakmıyor zibidi. Çekemiyoruz da ittiremiyoruz da. Demek ki bir bulmaca var çözmemiz gereken. Evet. Tarzan'a bağladık. Evet, burada bir kafayı alıyoruz. Burada buna bırakmak lazım ki kafayı alıp gitsin. Evet, size geri çıkmanız lazım. Böylece bunu ittirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi orada sevinirken kafayı <laughs> aldılar gittiler ya. O da orada seviniyor. Aşkım bana kafa getirdi diye. Evet, buradan aşağı doğru bir karanlığa doğru yol alıyoruz. Karanlığı pek sevmem. Eyvah. Evet, burada yıkıldı. Evet, platformlara zıplamak için space'e basabiliriz. Böylece arka tarafa hareket edebiliriz. Bunlar da helyum arkadaşlar. Havalanmak için kafanız olduğu zaman. Evet, kafayı bulduk. İlla ki bir şey olması gerekiyor. Evet, şu anda space tuşlarıyla hareket etmek gerekiyor. Evet, şöyle hemen çekelim. Kafamızı ayıralım bir güzel. Neyse, kendi kendini tamir ediyor en azından.
Evet, orada acayip bir şey yaptı. Şu anda kafayı alabiliriz. J ile alıyoruz ama işte bundan sonra oyun başlıyor arkadaşlar. Burada K'ya basıp bu tüplerle kafamıza hava basmak gerekiyor. Basmadığımız takdirde ölüyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi sağ altta ekranın şey var. Bir hava menüsü var. Ona dikkat etmemiz lazım. Evet, bura helyum. Hop diye hüp diye çekiyoruz içimize. Evet. Biraz havada asılı kalıyor ama L'ye bastığımız zaman hava veriyoruz ve hafiflediği zaman kafamız, evet, mesela buradan geçemiyoruz. O zaman kafayı bırakalım. Evet, yuvarlandı. Böyle ilginç bulmacalar da var. Buradan ne yapıyorduk ya? Biraz hızlı hareket etmemiz lazım. Tabii ki aşağı düşüyoruz. Güzel. Önemli olan hava arkadaşlar. Havayı doldurmamız lazım. Mesela burada tırmanamıyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Kafamızı bırakıyoruz. Hop, platformdan yukarı çıkıyoruz. Bunu ittiriyoruz. Tabii bunlar basit bulmacalar şu an için. <laughs> İlerleyen zamanlarda, bölümlerde daha karmaşık bulmacalar var. Mesela bunun gibi. Bu da basitti gerçi ya. Hop, niye aşağı atladık ki biz? Aslında aşağı atlamamız gerekiyordu. M tuşuyla haritayı görebilirsiniz. Haritayı da hemen görelim. Ama göremiyoruz. Niye? Evet, şimdi gördük. Mesela şu tarafa gitmemiz gerekiyor. Biz buradayız ve sol tarafa daha gidebiliriz. Hemen K'la havayı basalım. Bu çok önemli. Burada da yapmamız gereken, evet, bir daha havayı basalım. Kafamızı bırakalım. Bunu çekeceğiz çünkü. Çekme işlemi yaptığınız zaman kafanızı bırakmanız gerekiyor. Maalesef. Evet, fazla çekmeye gerek yok. Kafamızı aldık. Havamızı bastık. Oğlum dur, ittirme. Buraya çıkmamız gerekiyor. Acaba gerekiyor mu? Onu da bilmiyorum. Hop hop, bir dakika. Tüp lazım bize. Tamam da tüpü bulacak. Aa, bulduk vallahi. Tam bulurken de bu zibidiler çıktı. Oraya bir taş attılar. Eğlene eğlene gidiyorlar.
Hop. Bunu düşürmek mi gerekiyordu? Ne yapmak gerekiyordu? Neyse ya. Gitsene lan. Takıldı orada. Hava da yok burada. Ne olacak şimdi? Hayda, hava bitince maalesef yeniden bu şekilde başlıyorsunuz. Bu arada o tüplerin olduğu yerler kaydetme yeri. Oradan başlıyorsunuz. O işlevi de görüyor. Şu anda şunu ittirmem gerekiyormuş gibi. Tabii ya. Ve böyle bulmacalar var. Yanlış ilerlerseniz ölüyorsunuz maalesef. Evet, şu an doğru yerdeyiz. Evet, şurada bir tüpümüz var. Güzel. Buradan aşağı mı atlamam gerekiyor? Evet, aşağı atlamamız gerekiyor. Bu arada batabilmeniz için havanın sönmesi lazım. Evet, şu tarafa doğru gitmemiz lazımmış. Tüp çünkü burada. Hele şükür, hele şükür. Hemen şuradan da bir tüp alalım. Evet, buraya geliyoruz. Oğlum kafayı niye bırakıyorsun ya? Evet, havalanıyoruz böylece. Hüp diye çekiyoruz. Burada karanlığa niye geldik? Ha, burada bir yer varmış. Okey. Bu da bizim ışığımız arkadaşlar. Evet, şurada bir yer var. Buraya gidiyoruz. Sonra buraya gidiyoruz ama orada tüp de var. Oh, mis gibi. Tüp düştük. Bunu itiyoruz. Biz de düşüyoruz. Hemen tüpümüzü şuradan hüp diye çekelim. Burada bir şey yapıyor muyuz? Aha. Evet, yapıyoruz. Burada bu, evet, kafayı bırakmamız gerekiyor orada olduğuna göre. Şuraya şöyle bir hüp yapalım. Hemen şunu da çekelim. Eğer bunu oraya bırakırsak kafayı ayvayı yeriz. Çünkü kafayı alır götürür.
Evet, bunu da çektik. Ay ben senin gibi. Oğlum yürüsene şuradan ya. Evet, orada tüp var, güzel. Hop. Burada ne yapıyoruz? Burada... Evet, burası ilginç. Ne yapıyoruz burada? Burada bir şey yapmıyoruz. O zaman bu tarafa mı gidiyoruz? Aynen bu tarafa. Aa, bu tarafa da gidemiyoruz. Bulmaca var. Oradaki taşı şey yapmamız gerekecek. Şöyle yapalım. Kafayı bırakalım. Öyle ya. Aa, ittiremiyoruz. Okey. Al kafayı. Hüp yap. Kafayı yere bıraktığınız zaman da hava kaçıyor tabii ki. Tamam, bunu buradan ittirecekmişiz. Bunu da bu şekilde ittireceğiz. Çünkü bulmaca burada zorlaştı. Size ipucu vermiş oldum. Ne yapmanız gerektiği hakkında kafayı buraya bırakıyorsunuz. Onu ittiriyorsunuz. Evet, kafanızı alıyorsunuz. Burada da hüpletiyorsunuz. Yanlış yaptık. Biraz ileri gitmemiz gerekiyor. Evet. Aha, şurada tüp var. Hemen burayı şey yapalım. Burası nasıl bir yer? Aa, bu kafayı alacak tabii ki burada. Siz de gelip burada almanız lazım kafayı. Yoksa çalar kafayı. Yürü git lan. Zaten buraya gelmemiş miydik biz? Aha, burada da bir şey var. Anladım. Burada da kafayı buna vereceksiniz. Buraya geleceksiniz arkadaşlar. Kafayı düşürmesini sağlayacaksınız. Bu kafayı alırsanız mesela şurada kafayı düşürür. Kendi kafanızı alacaksınız. O Evet, son anda burayı da kurtardık. Şimdi buradan büyük ihtimalle aşağı zıplıyoruz. Aynen. Burada ne yapmamız gerekiyor? Buradaki bulmaca. Ha, şurada bir kafa var. Okey. Hemen. Evet. Kendi kafamızı aldık. Şimdi kafayı verebiliriz. Aksi takdirde kafayı kaybederiz arkadaşlar. Evet, şimdi bu şekilde de yardımcı olabiliyorlar. Kafamızı aldık. Bunu da bitirdik. Buradan bu şekilde şuradan karşıya atlıyoruz. Buradan da direkt aşağı atlıyoruz. Aynen, çünkü bak hel. Tamam, şimdi helyumu çektik. Bunu aşağı indirdiğimiz için biraz daha yukarı çıkabiliriz şu anda. Ah ah, yanlış yaptık. Okey, şuradan bir şeyi çekelim. Evet, buraya gelmemiz <laughs> gerekiyordu. Buradan biraz daha yukarı çıkacağız. Evet. Şu anda doğru yere geldik. Evet, bunlar var. Bunları nasıl şey yapıyorduk? Karşı tarafa zıplamamız gerekiyor. Evet, bu ışığı alıyoruz. Bu arada helyumu biraz daha basalım. Bunlar bize köprü görevi görüyor arkadaşlar. Ama ışığı arkanıza almanız gerekiyor. Evet, şimdi buradan da çıkıyoruz. Böyle bir şey var. Tamam. Fazla götürmeye gerek yok. Buradan havamızı basalım. Burada da hava bastık. Bu hava basmalar önemli.
Evet, burada da bir şey var. Aa, buraya arka taraftan gelmemiz lazım. Nasıl olacak o? Tamam, evet, bu taraftan. Burada bakalım neler var. İttireceğimiz bir şey var mı? Maalesef yok. O zaman şöyle yapacağız. Buralara zıplayamayız çünkü. Işığı aldık arkamıza. Şurada bir şey var mı? Yok. Evet, köprüyü yaptılar. Çabuk olun lan, hava bitiyor. Ah, burada bir hava var. Evet, bunu aşağı ittik. Burada da bir şeyler var. Bir oluşum olmuş burada da. Aha, kaçtılar. Vay düdükler vay. Onlar <laughs> niye geri kaçtılar ya? Evet arkadaşlar, bu şekilde oyunda ilerleyebilirsiniz. Oyunda bulmacaların bazıları zor ama haritaya göre hareket ederseniz mutlaka çözeceksinizdir. Umarım başarılı olursunuz. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.